Merhaba sevgili yükselen oğlaklar. Benim de güneş burcum oğlak. Sevgili burçtaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. 22-28 Şubat haftasını birlikte yorumlayacağız şimdi ve kartlarımızdan da destek alacağız. Bu arada sevgili burçtaşlarım, lütfen videomu beğenin, yorum yazın, abone olun. Kanalım daha çok yeni, desteklerinize çok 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 ihtiyacım var diyorum ve hemen uzatmadan geçiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba öğlen saatlerine kadar Ay Yengeç'te karşıt evinizde olacak. Odağınız ikili ilişkilerde, iletişimde, bir fikir alışverişlerinde bulunmalarınız var. Sevgiliniz, aşk hayatınız varsa eşinizle ilgili böyle paylaşımlar, ortak planlar varsa ortaklıklarınızla ilgili de hareketlenme ve yoğunluk var. Çarşamba sabah Ay Plüto karşıtlığı var. Duygusal olarak baskı altında hissettiren, böyle kafanızda bir şeyleri büyüten, takmanızı sağlayan, böyle içinize döndüren bir enerji o. Dikkat, kendinizle kalın. Bu sizi çünkü ikili ilişkilerle ilgili birazcık zorlayabileceği için duyacaklarınız sizi üzebilir, kırabilir. Ne gerek var? Kimseyle konuşmayın çarşamba sabah saatlerinde. Ne de olsa çarşamba öğlen saatinden cuma akşam saatine kadar artık Ay Aslan'da sizin 8. evinizde olacak. Yani maddi konular, para, aile ile ortak para, ortaklıklarla ilgili maddi konular, İşte kredi kartı, krediler, banka ödemeleri, tazminat, miras, nafaka konuları, bunlar ön plana çıkacak. Bu arada sağlıkta da bir hassasiyet söz konusu olabilir. Lütfen sağlığımıza çok ama çok dikkat edelim. Bu arada kartlarımıza bakıyorum. Evet, kartlarımız da çok güzel çıktı. Şimdi oraya geleceğiz. Şimdi hafta sonu Ay Başak'ta, ayrıca ayın 27'sinde de cumartesi günde bir Başak Burcu dolunayı yaşayacağız. Sizin 9. evinizde olacak. Yurt dışı bağlantılı gündemler netleşebilir. Eğitim konuları ile ilgili haberler gelebilir, netleşmeler olabilir. Hukuki süreçleriniz varsa bunlarla ilgili haberler gelebilir. Eşinizin akrabaları, uzaklardaki tanıdıklarla ilgili haberler, gündemler olabilir. 9. ev aynı zamanda inanç sistemimizi de anlattığı için inançlarımızda bir netleşme olabilir veya işte böyle bir hayata bakış açımız, felsefik böyle bir durumla ilgili de bir duruşumuzda bir netleşme olabilir. İşte ben şu akıma kendimi daha yakın hissediyorum, ben şu akımı destekliyorum, bu akımı destekliyorum gibi duruşlarımız da netleşebilir. Şimdi tarot kartlarımız der ki, Güvendesin. Ama tavırlarını kontrol etmeye başlamalısın. Özellikle ilişkilerinde düşüncesizlik ve zorlukları başlatmamak için tavırlarına dikkat etmek zorundasın. Bak sen bir ay tanrıçasısın. Dolunayda parım parım parlayacaksın diyor. Dolunay sizin 9. evinizde. Bakın çok dikkat edin. İsterseniz internetten açın okuyun. Dolunay 9. evde Oğlak Burcu'nda ne anlama geliyor diye çok daha detaylı, 9. ev konuları çok geniş çünkü. Çok daha detaylı ulaşabilirsiniz. Dolunayda parım parım parlayacaksınız arkadaşlar. Toprak sekizlisi de diyor ki melek kartlarımda, eğer gerçekten güzel ve ciddi bir çalışma sergilersen, öğrenilmesi gereken her şeyi, sana verilen bütün mesajları, bütün öğretileri iyice algılayabilirsen bütün işlerin ödüllendirilecek diyor. Ayrıca bu biliyorsunuz Mars Retrosu ile birlikte geri gelen arkadaş, Mars Retrosu diyorum, Merkür Retrosu ile birlikte bugün ben Mars'a taktım. Herhalde 12 burcun 9'unda falan Merkür'e Mars demişimdir. Niyeyse bir Mars'la ilgili bir kafamda yoğunluk var. Benim Mars'ım balıkta galiba, herhalde ondan. Şimdi geçmişi geçmişte bırak diyor. Bu Merkür arkadaşımız geri giderken geçmişten birileri gelmişti. Onları lütfen orada bırakın. Bırakın yani onlar orada kalmak zorundalar. Çünkü onları zaten bir kere geçmişte bırakmışsınız. Şimdi Merkür'le birlikte geri geldiler. Hayatınızı almayı düşünmeyin. Aldıysanız da çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Siz çıkarmasanız da onlar ya Merkür Retrosu bittiğinde, yani ayın 22'si ile 25'i arası, ya da bir sonraki Merkür Retrosu ile birlikte gideceklerdir Haziran ayında. Bilginiz olsun. Daha fazla yıpranmamak için lütfen geçmişteki arkadaşları geçmişte bırakın ve yenilerine yer açın sevgili oğlaklar. Görüşmek üzere. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşürüz.